Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Burada benim. Ne yapıyorsun? Amına koydum. Gel böyle gel. Gel gel. Abicim şeritteyim ben. Nereye geliyorsun? Nasıl görmüyorsun? Abi ya aynaya bak ya kafanı çevir lan. Abi gör bir dahakine. Nasıl? Yani gör bir dahakine. Dikkat et. Ben varım ama burada. Bak abi şeritte ben varım ama. Tam görüyorsan da neye geliyorsun? Bir şey yapmıyorum ki ben sana. Sen bana yapıyorsun şu an. Nasıl? Kornam yok. Aa bak kornam çalışmıyor. Kornam boş. Ya el mi sallayayım abi? Nasıl duyurayım ki sesimi? Kötü örnek oluyorsun abi. Öyle olsun. Bir şey demedim ki abi. Öyle olsun dedim.
Arkadaş.
Tamam öyle olsun dedim, sustum, bir şey demedim.
Kafanı sokarım şu
Büyüğümsün abi, sesimi çıkarmıyorum ki, büyüğümsün. Büyüğümsün, ağzımı açmıyorum. Niye abi? Kamerayı gördün değil mi? Haydi bakalım. Amına koyayım ya. Silme geçtik ha. Önümdekinden hiçbir şey göremiyorum ki, ilerleyemedim. Arkamda da otobüs var. O da beni kapattı. Otobüs de beni kapattı. Beklemiyordum seni o an. Sıkıntı yok değil mi sende? Sıkıntı yok değil mi sende? Bir şey çizilmedi. Tamam eyvallah, Allah'a emanet.
Senin amına koyayım. Orospu çocuğu. Aman. Abi ne yapıyorsun sen? Öldürüyorum. Sen değil mi? Abi öldürüyordun beni ya.
Gördüm ben seni. Kusura bakma diyorum ya. Gördüm ki.
Elim ayağım titriyor ya.
Gördüm ben seni de. Sonra da gördüm. Ya geri gelmeye gerek yok. Gördüm ben seni ya. Gördüm ben seni ya. Hadi. Sana ağzına iki tane.
Ya amına koyduğumun evladı ya. Ya sikerim seni de ya. Ananı avradını sikim ödüm koptu ya. Ya ananı sikim ananı. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Amına koyayım ne yapıyorsun? Ananızı sikim ananızı. Orospu çocukları ya. Helal olsun sana, helal olsun. Doğru mu yaptın? Arkanda çocuğun var, doğru mu yaptın? Terbiyesiz herif. Terbiyesiz. Şu telefonu bırakır mısın abi?
Abi rica ediyorum telefon kullanma bak.
Başkan özür diliyorum.
Bak bak evime gideceğim.
Bende de motor var. Çok özür diliyorum senden.
Anlıyorsun değil mi şu an?
Anlıyorum bak, çok da özür diliyorum senden. Vallahi bak. Durdum normalde hani el şey yapacaktım da vallahi çok özür dilerim kardeşim. Yani ben kötü oldum. Kusura bakma.
Yani bana vurdular yandan.
Baba ben sana ölürüm, yemin ediyorum.
3 ay hastanedeydim bak. Allah inandırsın 3 ay hastanedeydim. Ne diyeyim buyur.
Neyse bekletmeyeyim. Hakkını helal et.
Helal olsun. Ya şu kaldırımdan git amına koyayım ya.
Bir şey var mı?
Yok yok dur. Dur.
Ah! Ne var ne var?
Dur dur dokunma bana. Bak o karanlıktan seni hiç görmüyorum.
Ya vallahi
Bak sana araba da çarpabilirdi.
ben
Karanlıktan hiçbir şey görmüyorum. Araba da çarpabilirdi sana, daha kötü sana olurdu.
bir şey var mı? Ha?
Yok sağlam ben şu an. Abicim sola bakmadan çıkıyorsun. Ani fren yapıyorum. Niye bağırıyorsun?
Korna çalan oydu değil mi?
Bendim korna.
Sen miydin?
Bendim.
Ne
Abicim pat diye çıkıyorsun sola.
Niye çıkıyorsun bak?
Sola bakmadın.
Çıktın mı yukarılara hiç? Keyiften geziyorsun. Başka bir şey yaptın yok.
Keyiften gezmiyorum, içinden çıkıyorum. Keyiften gezsem ne alaka amına koyayım? Keyiften geziyorum diye vurma hakkım mı var? Ya da yol vermek zorunda mıyım? Tövbe estağfurullah ya. Tövbe tövbe. Abicim burada kapı mı açılır? Burada kapı mı açılır? Abi orada kapı mı açılır? Allah Kur'an aşkına ya.
Önde araba var diye git kapı
Abi tamam da geçersin sağa. Ya öldürün abi, siktir edin, öldürün herkese. Öldürün amına koyayım ya.
Hocam biraz sakin, yol vereceğim. Yol vereceğim. Çok acelem varsa dörtlü yap. Çok yakından geliyorsun, yol vereceğim, bekle.
O zaman biraz hızlı git. Yolun ortasında yavaş yavaş.
Yolun ortası benim şeridim. Nasıl ortası?
Tamam ya, yola git.
Ya hadi abi tamam. Baktım hocam sola.
Baktım.
Ben geliyordum.
Sen nereden geliyorsun abi?
Ben buradan geliyorum. Bak zor durdum ama.
O kadar çıkarım ben abi.
Ay gördün, zor duruyorum.
Değil mi? Gitmen gerekeni şeride.
Ya haksızsın, özür dile, dağılalım bitsin. Bakalım çocuğu ya. Daha yakından gel. Daha yakından gel, birlikte gidelim. Mesafeni koru abicim, mesafeni koru.
Sen koru kendini.
İnsan var, arkamdan geliyorsun, ben neyi koruyayım?
Ondan konuşma lan.
Bak tamam, uzaklaş, uzaklaş.
Ondan konuşma oğlum.
Uzaklaş. Uzaklaş. Şey yapmayacağım, tamam.
Ulan ondan konuşuyorsun.
Anlamadım. Bir dakika.
Ulan ondan konuşuyorsun.
Lanlı konuşmadım. Mesafeni sen koruyacaksın.
Sen koru mesafeni, yürü git.
Gelir misin abi, gelir misin?
E gitsin gelsene oğlum.
Gelir misin?
Bağırma abicim, niye bağırıyorsun sen ya?
Çek sağa. Çek sağa, polis burada.
Ulan sen kimsin sağa çektiriyorsun beni?
Polis geldi abicim, şikayet edeceğim seni.
Evet ulan hadi yürü.
Tamam müdür ya.
Abi selamünaleyküm.
Dur sağa çekeceğim.
Aleykümselam.
3 metre arkamdan geldi.
Dur abi. Çek sağ abicim ileri.
Müsaade var mı abi?
Tabii tabii.
3 metre arkamdan geldi.
Hı.
Uzaklaş dedim. Yanımdan geldiği zaman da biraz daha yakın gel istersen birlikte gidelim dedim. Sen koruyacaksın kendini deyip bana bağırmaya başladı. Kamera kaydım var, arkadan ve önden ibraz edebilirim.
Ya yolun ortasından gidiyoruz. Taksi böyle bir dakika dur.
Şeridimden gidiyorum. Anlat. Anlat.
Taksi.
Dur ben seni dinleyeyim, onu
Tamam.
İki tane taksi yan yana gidiyor.
da dinleyeyim.
Yakmış dörtlerini. Affedersin ayağını da böyle tutmuş yengemin. Gidiyor.
Ayağımı tutmadım. Sana oradan el yapıyorum.
Dur bir dakika. Neyse beni ilgilendirmez. Hiçbir şey yapmadım. Yanından geçtim. Mesafeli git ulan diyor. Ya sen kimsin bana ulan diyorsun.
Ulan demedim.
Ulan dedim. O da kalktı kabadayı daha döküyor.
Her türlü kayıtlarım var.
Sana da dedim. Yengem var, ablam var. Yürü git dedim sana.
Bir sıkıntı nedir bu sıkıntı ya bu kadar vatandaşta?
Ben bir şey sıkıntı yapmıyorum güzel abicim.
Ama sen yapıyorsun.
Arkamdasın. Mesafeni koru diyorum.
Kardeşim ben mesafeli gidiyorum kurban olayım.
Sen yanıma geliyorsun benim.
Bak bana ulanla konuştuğun için ben sana dikkat böyle yaptım. Yoksa ulanla konuşmuyorum kimse kimseye bir şey demiyor.
Sen benim 3 metre 2 metre arkamdan gelip canıma kastediyorsun.
Ya kardeşim
Benim ulan demem mi sorun oluyor? Eğer dediysem bile o sinir havliyle.
diyemezsin ki bana ulan sen.
Sen benim canıma kastedebilir misin?
Diyemezsin bana ulan.
Sen benim canıma kastedebilir misin?
Adam kastediyor, adam görmüş zaten.
Neyi? Ha.
Sadece diksiyonunu, konuşmanı söylüyor senin başka.
Abi çok yakınımdan geliyor. Ben de el hareketiyle böyle uzaklaş yapıyorum. Kornaya basıyorum. Hani sağ sol sinyal yapıyorum. Dörtlü yok bunda, sağ sol yaptım.
Tamam görmüş
Kardeşim ben sana kötü bir şey demedim.
Uzak kalması için.
seni. Risk atmamış, bir şey de dememiş. Ulan dediysen senin
Hiçbir şey yapmadım.
Abi.
Sıkıştırmadım onu ya.
sıkıntındır. Biraz uzaklaşalım dersin güzelce, olur biter, ona da bir şey demez.
Arkadan geliyorum.
Tamam ben uzatmıyorum abi.
Neyse tamam. Kusura bakma abi.
Ne yapayım? Ya geri git! Geri git! Lan nereye gidiyorsun nereye? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Abi yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?